Cevap C seçeneğidir. Bu sırrı sonsuza değin yüreğimde taşıyacağıma söz veriyorum.
Söz veriyorum da tahmin değil, kesinlik yargısı var. Geçiyoruz. Öneri anlamı taşıyan yargı, öneri yargısı. Bu yargı sevgili arkadaşlar, birisine bir teklif anlamı sunan yargıdır. Bir işi, bir eylemi öyle değil de bu biçimde yapsaydınız, yapabilseydiniz, yapmanızı öneririm dileğini ve anlamını belirten yargılardır. Bir öneriniz var, emir değil, buyurma değil, gereklilik değil, sadece bir teklif. Yapıp yapmamak ona kalmış. Bu işi gerçekleştirene kalmış, gerçekleştirecek olana kalmış anlamı taşıyan yargılara öneri yargısı diyoruz. Uzun bir metin ama çok güzel cümlelerden oluşmuş, çok nefis bir paragraf. Bu şiirlerin tadına varabilmem için oldukça fazla çaba harcamam gerekti. Bunların bir yanı ne kadar açık ve yalınsa bir yanı da o kadar karmaşık ve yoğun. Bu noktada sanatçının öyküleriyle benzerlik görülüyor. Kitabın sonuna şiirlerin sezgisel dünyasını ortaya koyacak notların eklenmesi yararlı olabilirdi. Yine de sanatçının şiirlerinden bir demetin Türkçe'ye kazandırılması çok olumlu bir çalışma. Beşinci cümlede övme söz konusu. Ama Tuncay, doğru cevabı nerede görüyorsun?
D şıkkında yani 4 numaralı şıkta.
4 numaralı şıkta öneri var. Soruya bakarsak kitabın sonuna şiirlerin sezgisel dünyasını ortaya koyacak notların eklenmesi yararlı olabilirdi öneri getiriyor. Böylece öneri yargısını pekiştiriyor. Öneri bir buyurma değildir. Böyle yap değildir. Dolayısıyla bir teklif. Yapsan da olur, yapmasan da olur ama benim öyle düşünmem daha uygun. Sen böyle yaparsan kitap daha uygun olurdu gibi bir önerisi var. Beğenme yargısı. Kişisel beğenme duygusunu belirten yargılardır. Bu yargı beğenme, övmeyle de olur. Anadolu'da çok güzel deyimler var, çok güzel atasözleri var beğenmeyle ilgili. İşte bir soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde takdir etme, beğenme söz konusudur? Sanatçı son oyununda kişilerin çoğunu çıkarını gözeten kurlar insanlar arasında seçmiş.
Beğenmeden çok olumsuzluk var, beğenmeme seziliyor. O tiyatro ve sinemaya ilgi duyan, bu alanlarda kimi çalışmaları bulunan, kendi halinde sıradan bir yazardır. Beğenmeden ziyade sıradanlığını ifade ediyor. Bu yazar sorunlara çözümleyici ve iyimser bir tavırla yaklaşan, değişik görüşlere açık bir insandır. Sanki o insanı beğeniyor. Bu yazarın oyunları kimi çevrelerde olumlu, kimi çevrelerde de olumsuz eleştirilere konu olmuştur. Bir durumu haber veriyor, beğenmeden öte. Yazar bu yapıtında toplumsal sorunları yansıtmayı amaçladığını söylüyor. Bu dolaylı bir anlatımla yazarın düşüncesini aktarıyor. Dolayısıyla Burcu gene
Doğru cevap C seçeneğidir. Bu yazar sorunlara çözümleyici ve iyimser bir tavırla yaklaşan, değişik görüşlere açık bir insandır derken yazarın bu tutumundan beğeni.
evet, sinden bahsediyor. Yazarı beğendiğini görüyoruz. Evet, teşekkür ediyorum. Hayıflanma yargısı. Arkadaşlar, hayıflanma keşke öyle olmasaydı, öyle davranmasaydım gibi duyguları belirten yargılardır. Ah öyle davranmasaydım, keşke öyle olmasaydı gibi. Ah benim kafam, ah ne zaman harcadım buna, keşke şöyle davransaydım gibi duyguları anlatan yargılardır. Zaten bu yargılar anlamsal özellik taşıyan cümle yorumlamaları ile ilgili önemli bilgileri içeriyor. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hayıflanma, üzülme söz konusudur? Kınalanmış gibi dağlar, dereler, ne güzel güz, ne güzel eylül olur. Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Yaz göç ediyor, ne yazık yine güz, mor dağlarda güneş doğmadan henüz. Kuşlar gelecek damların üstünden, kuşlar konacak dallara. Lale sümbül içinde huma kuşları ötüyor, avcılar yolu tutmuşlar dağlara erken erken. Burada hayıflanma hangi seçenekte var? Tuncay?
C şıkkında var hocam. Yaz göç ediyor ne yazık yine güz. Mor dağlarda güneş doğmadan henüz.
Henüz, evet. Evet, evet. Yaz göç ediyor, ne yazık yine güz, mor dağlarda güneş doğmadan henüz. Böylece hayıflanma var. Mevsimin geçtiğinden ve geleceğin kötülüğünden bahsediyor. Eleştiri anlamı taşıyan yargı, eleştiri yargısı. Nesnel ve nitel verilere bağlı kalarak bir sonucu objektif biçimde eleştiren yargıdır.
Eleştirmenlerin yaptığı yargılardır eleştiri. Özellikle hazırlanan testlerde olumlu eleştiri, olumsuz eleştiri gibi sorularla karşılaşıyoruz. Eleştiri zaten nesnel olmalıdır, ölçülü olmalıdır, objektif olmalıdır. Öznel görüşlerle yermemeli, kötülememeli, tarafsız bir tutumla verilmelidir. Eser hakkındaki bilgiler, görüşler tarafsız görüşlerle verilmelidir. İşte eleştiri budur. Geçiyoruz. Yazar çok ilginç olabilecek bir romanı başarısız kılmış. Romanın baş kahramanı düşüncesiyle, yaşamıyla romanımızda yeni karşılaştığımız bir tip. Ancak yazar bu kahramanı işlemek yerine toplumsal sorunlar üzerinde durmuş. Bu da romanı şematik hale getirmiş. Sonuçta da okuyanı düş kırıklığına uğratan bir eser ortaya çıkmış. Bu metinde sorusuna bakalım. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde romanla ilgili bir eleştiri yapılmamıştır? Yapılmamıştır. Soruya dönelim tekrar, metne dönelim. Yazar çok ilginç olabilecek bir romanı başarısız kılmış. Romanın baş kahramanı düşüncesiyle, yaşamıyla romanımızda yeni karşılaştığımız bir tip. Ancak yazar bu kahramanı işlemek yerine toplumsal sorunlar üzerinde durmuş. Bu da romanı şematik hale getirmiş. Sonuçta da okuyanı düş kırıklığına uğratan bir eser ortaya çıkmış. Şimdi burada yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde romanla ilgili bir eleştiri yapılmamıştır? Mehmetcan.
B seçeneği hocam. İkinci.
İkinci, evet. Romanın baş kahramanı düşüncesiyle, yaşamıyla romanımızda yeni karşılaştığımız bir tip diyerek sadece durumu belirlemiş.
Romanın baş kahramanı.
Öteki seçeneklerde ise eleştiri var. Şimdi yeni bir konu, cümle yorumuyla ilgili bir konu. Ancak cümle yorumunun ne olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Yargının anlamı, cümlenin anlamını gördük. Bir de cümlenin yorumuna bakıyoruz. Yorum kavramını vermem gerekiyor size. Yorum, nesnel verilere dayanılarak veriler arasındaki ilişkilerin belli bir sonucu doğurduğuna ya da bu ilişkilerin belli sonuca ulaşacağına inanılmasıdır. Yorum budur. Bu anlamda cümleyi bu yorumlarla, bu tanımlarla yorumlamak gerekiyor. Açıklamalı yorum, gerekçeli yorum, haber nitelikli yorum, pekiştirmeli yorum, vurgulamalı yorum, tamamlamalı yorum, yergili, alaylı yorum, en geniş yorum, ön yargılı yorum gibi yoruma.